Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Ee, bugün e, TextField'da S X kullanımını ele alacağız. Yani mesela benim böyle elimde envai çeşit bir sürü TextField var, değil mi? Ben böyle bunları daha böyle editable yapmak istiyorum. Mesela şu, şu, şu siyahlığı silmek istiyorum. Buna focus attığımda şu kırmızılığı mesela silmek istiyorum. Bunları nasıl yapabiliriz? Değil mi arkadaşlar? Şimdi şöyle başlamadan önce bizim şu arkadaşlarımızı bir yorum satırına, satırına alalım. Şöyle iptal edelim bunları. Evet, şöyle çok güzel bir text field'ımız var. İsminizi girin. Şimdi ben burada variant filled field kullandım. Gene takılmayın bana. Aynen, variant filled kullandım. Ama şu siyah çizginin mesela olmasını istemiyorum. Ya da arka plan e, renginin e, gri değil de işte şöyle red olmasını istiyorum. Değil mi? Neden istemeyeyim ki? Her şeyi isteyebilirim. Belki de dark tema yapıyorsunuz. White olmasını isteyeceksiniz arkasını. Bakalım, şimdiki klasik S X'imizi yazdık. Sintaksı unutmuyorsunuz arkadaşlar. Aynı style'ın sintaksı gibi. Hani böyle style yazıyormuş gibi. Burada S X'imizi yazdık. Girdik. Şimdi ben bunun background color'ını buradan değiştiririm. Şak diye de <laughs> lak diye de değişti. Değil mi? Çok güzel. Ben bunun background color'ını böyle de değiştirebilir miyim? Değiştirebiliyormuşum. Yani bu bunun aslında kısaltılmış versiyonu gibi düşünebilirsiniz. Tamam mı? Daha butonda da bunu e, and'in ne anlam ifade ettiğini anlattım. Burada da anlatayım. Bu and arkadaşlar text field'ın M U I field input'un root'u. Yani şuna tekabül eder, tamam mı bu and? Bakın zaten background color buralarda. Ha, şunu da galiba. Tamam, M U I text field'ın root'una tekabül ediyor arkadaşlar. Background color red. Burada gelmiş koymuş. Şak diye yani. Dank diye koymuş. Şimdi ben mesela M U I filled input'un root'una mesela koymak istiyorum, değil mi? Buraya koysam ne olur? Mesela geldim şunu şuradan iptal ettim. Geldim bunun sonuna şuradan ekledim. Red. Pardon. Aynen. Bu daha farklı bir. Bak, fokuslandığında onun özelliğini iptal ediyor. Fokusta çünkü farklı şeyler geliyor. Şimdilik burayı geçtim ben, tamam mı? Ee, biz normal şu şekilde koyalım. Aynen dümdüz, hani hiç and işaretini kullanmadan koyduk. Fokusunda da hep kırmızı. Çünkü biz daha üst katmanına koyduk. Onu, onu göstermek istedim aslında size burada. Daha alt katmanına koyunca da daha farklı şeyler oluyor. Şimdi isterseniz daha alt katmanına koymadan önce şunu ben bir eski haline getireyim böyle, çünkü çok göz yakıyor. Aynen. Hatta sil şunu. Hiç uğraşma bile yani.
Bunu sildik. Şimdi buraya arkadaşlar şu şu çizgi var ya, o çizgiyi ilk önce bulmanız lazım, tamam mı? Bu çizgi before'un kendisi. Bak şimdi. Buradan şunu kaldırınca şuradan anlayabiliyorsun. Neden after var bunun? Çünkü buna focus attığında bunun rengi değişiyor bak. After'a geçiyor bu sefer de. Şimdi senin bunları kapatman lazım, tamam mı? İlk önce mesela before'unu kapatalım. M U I fillet input'un root'unun before'una gideceğiz. Bakalım şimdi bu şekilde gidebiliyor muyuz? Göreceğiz. Ee, border bottom'ı bir px'miş. Mesela ben border bottom'ı unsetledim. Unsetlemek silmek, yani va sayma gibi bir şey, tamam mı? Aa, gelmedi. Neden gelmedi? Çünkü benim and işaretim arkadaşlar şuna tekabül ediyor. M U I text field'ın root'una tekabül eder. Ama bu before kime yazılmış? M U I fillet input'un root'una yazılmış. Tamam mı? Şimdi ben şunu şuradan alıyorum. Bunu buraya koyuyorum. Tamam mı? And'inin kendisinin, yani bu ne demek? M U I TextField, bak şurada. Şuna bakacaksınız, tamam mı? Şu. Bunun içindeki M U I input base, yani M U I fillet input root. Bu da şurada olması lazım. M U I input fillet M U I fillet input root. Bunun before'una gel müdahale et dedim. Aha. Şak diye de koydu valla. Oldu. Tam istediğimiz oldu. Burada bilerek hata yaptım. İkisinin arasındaki farkı anlayın diye. Tamam mı? Ama focus attığımda ya da hoverladığımda hala e, bir şeyler geliyor. Değil mi? Geliyor yani. Bunu başka nasıl çözebiliriz? Hani before'unu değil de ay, e, tamamını mesela border'ını unsetlesek olmadı. Geri koydum. Şimdi biz bunun bir de arkadaşlar e, hover'ını elleyelim. Ne dersiniz? E, hover'ını mesela şuna yapınca geliyor muymuş? Şunu da bir kaydedelim. Bir yanlışlık olmasın. Hover yaptık. Buna gelmedi. Buna hover yapalım. Hah, bir çizgi geldi şu an. Bak. Mesela şuradaki hover'ı kaldırınca bak çizgi gidiyor. Ama buradaki hover'ı geri koyarsan çizgi geliyor. Bak neymiş? Bu muymuş? Ha, bu başka bir şeymiş. Pardon.
Burada ben mesela border bottom'ını unsetlesem olmuyor. Peki bu bir after mı arkadaşlar? Yoksa bu mu? Ha, buymuş buymuş. Burada M U I filled input'un root'unun hover'ının disabled olmayanının şöyle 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 bayağı gidiyor. Bunu kopyaladınız, tamam mı? Bunu da aldınız. Buraya yapıştırdınız. Buna da dediniz ki border'ını unsetle. Aynen. Bak, hover'da da gitti artık. Bastığımda da geliyor. Bu arada bunları editleyebildiğimizi göstermek için yapıyorum. Hani böyle bir şeyler yapmayın da hani adamlar öyle bir mekanizma kurmuş ki bizim için her şekilde müdahale edebiliyorsun bir şeyine yani. İnce işçilik yapmak istesen yapabiliyorsun. Bak, M U I'nin after'ına koymuş. Şunu aldık. Ee, buraya geldik. Bunun after'ı dedik. Hemen de geldi galiba. Aynen oldu. Tertemiz oldu. Hmm. Başka ne yapalım? Mesela hover'ındaki background color'ı bunun şeymiş. M U I Field Input'un hover'ının background color'ını değiştirebiliriz. Ee, şöyle root'unun hover'ının geldik. Burada background color'ına hashtag F üç F üç F üç dedik. Buraya da virgülümüzü koyduk. Şuraya da and'imizi koymayı unutmuyoruz. Şimdi bakalım. Ha, zaten ezildi bile. F üç F üç F üç geldi ama ben daha farklı bir renk yapayım. Daha e, anlaşılır olsun. Şimdi şöyle bir de yenileyelim. Hover'ladığımda bakın background color rengi değişiyor arkadaşlar. Tamam. S X prop'u da e, genel olarak böyle. Hani direkt buradan e, input'a da ulaşabiliyorsunuz. Kendisinin içindeki input'a da ulaşabiliyorsun. Hatta bak, placeholder'ın rengini falan değiştirelim istiyorsanız input'un. O da şöyle oluyor. Input'un placeholder'ına gittim. Bunun mesela opacity'si sıfır nokta sekiz falan, tamam mı, default hali. Ama siz bunu mesela opacity'sini sıfır nokta bir yapın, daha da saydam olsun. Bak, gitti. E, hatta color'ını da e, ne yapalım? Orange yapalım. Hmm, orange olsun. Opacity'sini de bir yapalım. Eski haline çekelim. Hani bayağı görün yani. Bildiğiniz şu an placeholder'ını da müdahale ettik. Hadi daha da gaza geldim. Full width. Prop'unu verdim. Uzadı.
<laughs> Bu şekilde arkadaşlar. Ya S X ile herhangi bir yerine girip herhangi bir şekilde müdahale edebiliyorsunuz. Ettiğiniz müdahaleler de style olarak sayılmıyor. Aksine class olarak ekliyor. Hani daha da iyi yani. Bayağı daha da iyi. Hani bu birbirini ezme mantalitelerini falan ortadan kaldırıyor. Tamamdır. Teşekkür ederim arkadaşlar. Umarım S X hoşunuza gitmiştir. TextField'da S X kullanımı. Ee, umarım faydalı geçiyordur. Desteğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğenmeyi unutmazsanız, abone ol- olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.